Matbaacılıktan çizgi roman çizerliğine uzanan 45 senelik bir hayat. Necati Derya şimdilerde çizgilerle resmettiği şehir silüetlerini sanatseverlerin beğenisine sunuyor.
Eski İstanbul'u yansıtan titizlikle seçilmiş 41 fotoğraf Necati Derya'nın kalemiyle hayat buldu. Necati Derya'nın kaleminden çıkan Çizgilerle İstanbul adlı sergi 6 Mayıs'ta Caddebostan Kültür Merkezi'nde açıldı.
Bugün açtık sergimizi. Yani 6 ayda tamamladık. Her resim için farklı zamanlar kullanıldı. Bazıları yoğun resimler. Mesela şu resmi 4-5 günde bitirdim. Onun yanındakini 3 günde, 2 günde bitirdiğim oldu. Yani resmin yoğunluğuna göre gün farkı oluyordu. Üzerine de eğilemiyorsun. Günün belli saatlerinde çizim yapabiliyorsun. Ara vermek zorundasın. O yüzden bir 6 ayımı aldı bu.
Necati Derya eserlerini çini mürekkebi ve rapido kalemler kullanarak nokta ve çizgilerle resmetti. Eserlerinde eski İstanbul'u tasvir eden Necati Derya, genç kuşaklara tarihin güzelliklerini göstermeyi hedefliyor.
Bunu yapmaktaki amacım da genç kuşaklar kendi yaşadıkları şehirlerin geçmişini görsün, geçmişini tanısınlar yani. Duyduklarının yanında bir de görseller olsun istedim. Yani böyle bir seriye başladım.
Sergi, Caddebostan Kültür Merkezi'nde 12 Mayıs'a kadar devam edecek.